Yılın en başarılı inovatif ev aletleri markası. Benim de sevdiğim, evde kullandığım bir marka. King Pazarlama ve Dış Ticaret ödülün sahibi oluyor. Marka Pazarlama Müdürü Semuhi Burak Saltan'ı alkışlarla sahneye alıyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Özge Hanım merhabalar. Memnun musunuz?
Memnunum, çok seviyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok severek kullanıyorum.
Küçük bir anım var, hemen paylaşayım. Bir gün ofisimizde otururken e-ticaret tarafına bakan IT'deki arkadaşımız bir saç düzleştiricinin sürekli 50'şer 50'şer satıldığını söyledi. Ne oluyor dedik, acaba o gün saç düzleştirici kutlama bayramı falan gibi bir şey mi, anlamadık yani. Dedik bu normal bir şey değil. Sonra bir baktık ajansımızdan bir telefon geldi. Özge Hanım canı sıkılmış. Saç düzleştiricimiz de bizim aynanın karşısına geçip saçını düzleştirmiş.
Çünkü seviyordum.
Bizi de etiketlemiş.
<laughs> Ben de.
Sadece bu. Stoklarımız bitti o gün. Vallahi yemin ediyorum.
Şahane, çok mutlu oldum.
<laughs> Evet. Yani o yüzden bizi siz de çok mutlu ettiniz.
Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Bu arada genç CEO'muz Sayın Musa Üstün buraya gelmeyi çok arzu etti fakat iştirak edemedi. Hepinize çok selamları var. Ben bu ödülü King ailesi olarak alıyorum. Orayı temsilen alıyorum. Ayrıca son olarak da evet gülüyoruz, eğleniyoruz ama gerçekten kanayan yaramız Filistin, özellikle Gazze içinde hiçbir şey yapamıyoruz. En azından dualarımızda olsun. Sizden bunu rica ediyoruz King olarak. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Yılın en başarılı inovatif ev aletleri markası King Pazarlama ve Dış Ticaret Marka Pazarlama Müdürü Semuhi Burak Saltan Bey yanımızda. Bu akşam ödül aldınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Bu sene ikinci ödülümüz oldu. Seneye hızlı başladık. Bu yüzden çok keyifliyiz tabii. Bu ödüller bizi motive ediyor. King ailesi olarak artık ödüllere alıştık ama tabii her ödül bizi sanki ilk ödülümüzü alıyormuşuz gibi çok heyecanlandırıyor. Bu organizasyona bizi layık gören tabii Aslan Yapım Medya'ya da çok teşekkür ederiz. Güzel bir organizasyon yapmışlar. Onun haricinde inşallah ödüllere doymuyoruz. Bu sene inşallah, geçen seneyi 4 ödülle kapattık. Bu sene inşallah biraz daha coşkulu kapatmayı planlıyoruz. Organizasyon için de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Gelecek için planlarınız var mı?
Tabii biz bir defa sürekli yenilenen bir firmayız. 71. yılımızdayız şu anda ve yine bu aldığımız ödülün hakkını verecek inovatif çalışmaları yürüten ve sıklıkla yürüten bir firmayız. Dolayısıyla yine Türkiye'deki pazara, kullanıcılarımıza, sadık kullanıcılarımıza onların çok seveceği inovatif ürünleri yine kazandırmaya devam edeceğiz bu yıl içerisinde.
İnşallah. Peki Aslan Yapım organizasyonumuzdan memnun kaldınız mı?
Tabii ki memnun kaldık. Bir defa zaten bizi layık gördükleri için çok teşekkür ederiz bu ödüle davet ettiğiniz için. Onun haricinde de organizasyonunuz gerçekten çok unutulmaz bir gece oldu yani. Sunucularınız, buradaki her şeyin kalitesi gerçekten bu gecenin katılımcılarıyla çok örtüşüyor. O yüzden sizlere çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Tebrik ediyoruz sizi. İyi akşamlar.